Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomda özgüven konuşacağız. Özgüven ne demek? Bir şeyin başına öz gelirse kendine anlamına gelir. Özgüven de kendine güven demek, hepimizin bildiği gibi. Şimdi sizlere dört sorudan bahsedeceğim. Aslında bu soruların cevapları bize özgüvenin tanımına götürecek. Bunlar da ne diyecek olursanız. bir. Kendimle ilgili ne düşünüyorum? Yani kendimle ilgili hangi düşüncelere sahibim? iki. Kendim olmaktan mutlu ve memnun muyum? Kendiyle mutlu ve memnun olmak. üç. Kendimle ve çevremle barışık mıyım? Yani kendimle ve çevremle barışıksam evet, özgüvenli biriyim anlamına geliyor. Ve son sorumda kendi değerinin farkında mısın? Sen kendi değerini bilmezsen kimse senin değerini bilmez. Önce kendi değerini bileceksin ki başkaları da, yani dış çevredeki kişiler de, bu aileniz olabilir, iş hayatınızdaki arkadaşlarınız olabilir veya diğer sosyal çevreniz olabilir. Siz kendi değerinizi bilmezseniz onlar da sizin değerinizi bilmezler. Öncelikle özgüvenin temelinde de kendi değerini bilmek var. Bunu söylemiş olalım. Peki bazen deriz ki böyle wow, çok özgüvenli biri, çok havalı, çok özgüvenli, kendinden emin, kendine güveni olan deriz, kendine güvenen deriz. Bazen de ya bu kişi ne kadar düşük özgüvenli, ay pısırık, değişik bir tip deriz, değil mi? Peki özgüvenli kişilerin genel olarak özelliklerine baktığımızda nasıl ki özellikleri olduğunu konuşalım birazcık da. Hedefleri, amaçları fazlasıyla somut ve belirgin olan kişiler. Kendilerine, adı özgüven zaten, kendine güven, kendilerine fazlasıyla güvenli kişiler, kendilerini çok iyi tanıyan, çok iyi kendilerine değer veren, fazlasıyla planlı programlı kişiler ve tabii ki hayatın içerisinde olmazsa olmazı iyi iletişim becerilerine sahip insanlar. Hatırlarsanız iletişim videomda anlatmıştım. İletişimin temelinde üç tane A'dan bahsetmiştim. Anlamak, anlatmak, anlaşmak. Bu üç A yoksa demiştim, doğru bir iletişim kuruyorum demeyin demiştim. İşte özgüvenin içerisinde de bütün davranışlar hayatın her alanında olduğu gibi, çünkü biz sosyal varlıklarız, iletişiyoruz, iletişim kurmak zorundayız. İyi iletişim becerilerine sahip insanlar olduğunu biliyoruz. Özgüvenli, wow dedim yani, o tiplerin, özgüvenli insanların iyi iletişim becerilerine sahip, rahat ve girişken olduklarını biliyoruz değerli arkadaşlarım. Biraz da böyle birkaç tane sizlere videomu bitirmeden önce ipucu vermek istiyorum. Peki özgüven geliştirmek nasıl geliştiririm? Doğuştan gelir mi? Sonradan şekillenir mi? Evet, doğuştan gelir ama doğduktan sonra şekillenen bir durumdur özgüven. Yani hiç üzülmeyin, aman şöyle oldu, böyle oldu, nasıl yaparız vesaire gibi hiç endişe etmeyin. Öncelikle kendinizi çok çok iyi tanıyın. Yani SWOT analizinizi yapın aslında. Evet, işletmeler için SWOT'tan bahsederiz hep. Güçlü yönler, zayıf yönler deriz, tehditler, fırsatlar ama acaba kendimizi ne kadar tanıyoruz?
Güçlü yönlerimizi biliyor muyuz? Zayıf yönlerimizi biliyor muyuz? Güçlü yönlerimizi daha da güçlendiriyor muyuz? Zayıf yönlerimizi de o ibrenin güçlü tarafına itebiliyor muyuz acaba? Hep takdir, bir başka şey. Hep takdiri dışarıdan bekliyoruz. Acaba kendimizi takdir ediyor muyuz? Kendimizi takdir etmek de özgüven geliştirmek için çok çok önemli. Zaten bana göre kendinizi takdir edebiliyorsanız başkaları da aynı değerde olduğu gibi değer vermekte sizi zaten takdir eder. Siz kendinizi takdir etmeyi bilin. Başkalarından onay, takdir beklemek tabii ki güzel ama öncelikle kendi değerinizi bilin, kendinize farkındalık yani öz farkındalık içerisinde olun ve kendinizi takdir etmeyi bilin. E, iletişim becerileri dedik. Wow, yüksek özgüvenli bireyler dediğimizde kendinizle iyi iletişim kurun. En güzel iletişimimiz kendimizle iletişim. E hocam nasıl kendimizle iletişim? Eminim sizler de şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Ben de gün içerisinde kendimle çok çok irtibattayım ve konuşuyorum, iletişim halindeyim. Şöyle mi yapayım, böyle mi? Burcu şöyle mi oldu? Acaba bunu da böyle mi yapsam? Bu bizim kendimizle olan iletişimimiz. Ve sizlere de kendinizle olan iletişiminizi güçlendirmenizi, kuvvetlendirmenizi önereceğim. Bir başka şey başarısızlık, hata yapmak. Eyvah hata yapıyorum, öyleyse hiç yapmayayım. Hayır, durum böyle değil. Hataları kabullenmek gerekiyor. Öncelikle mükemmelliyetçiliği bir kenara atalım. Hatta böyle varsa şöyle yapalım. Hop, bir kenara aynı bu kağıdı tortop yapıp fırlatmam gibi atalım. Mükemmel diye bir şey yok. Attık çöpe. Bitti gitti. Ama kendimize somut, erişilebilir, ulaşılabilir, akılcı yani smart dediğimiz hedefler koyalım. Rasyonel olsun bunlar. Mükemmelliyetçi olmayalım. Çünkü hayatta mükemmel bir insan yok, mükemmel bir iş de yok, mükemmel bir şey yok zaten özünde. O yüzden dostlar mükemmel olmayı hedeflemekten bir vazgeçelim. Biraz önce attığım kağıt gibi ondan bir sıyrılalım, kurtulalım. Var olanı kabul edelim ama bu demek değil ki zaten mükemmel diye bir şey yok hocam. O zaman bırakalım gitsin. Böyle de değil. Elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Olabildiğince iyi yapacağız ama mükemmel diye bir şey olmadığını kabul edeceğiz ve ona göre bir yol izleyeceğiz. Kendimizle barışık olalım. Kendimizle ve çevremizle, hatta bir de kendimiz ve artı dış çevreyi de ekle-, ekleyelim buna. Barışık olmak gerçekten özgüven geliştirmenin yollarından bir tanesi. Bir başka şey, hata yapmaktan korkmayalım demiştik. Onu atlamadan geçmeyelim. Hata yapmak, hep şöyle diyoruz. Hata yaparsam yapmayayım, aman ne olacak ne bitecek. Hiç korkmamak gerekiyor. Önemli olan aynı hatayı tekrar etmemek olmalı. Yani şöyle, geçmişteki hatalardan ders çıkar. Yoluna evet ben ilgili dersi aldım, çıkardım. Yani payıma düşeni aldım. Yoluma da çıkardığım bu dersle devam ediyorumu söyleyebilmek çok çok önemli bu noktada.
Ve baktığımızda dedik ki hata yapmaktan korkmayalım dedik. Bir başka şey, başarısız olma korkusu. Hepimizde var. Ay başarısız olur muyum? Eyvah ne yapacağım? Ya biri ne derse, bir kere ne derseleri de şu anda etrafımda kağıt yok ama biraz önceki kağıt gibi attık gitti topa. Çöpe. Top yapıp attık. Başarısızlıklardan korkmayalım. Tam tersi özgüven geliştirme yolculuğumuzda başarısızlıkları da şöyle görelim. Ha, bir başarısızlık oldu. Evet oldu. Ama bu bir dahakinde de başarısız olacağım anlamına gelir mi? Hayır, tabii ki gelmez. Başarısızlık bir yaşam biçimi değildir. Başarısızlık yaptım, ilgili dersimi başarısız oldum. İlgili dersimi aldım ve çıkardım. Aldığım dersle yola devam ediyorum. O da onun, onun da öyle olması gerekiyormuş diye kabul etmek bu noktada çok çok değerli. Yani kabul etmek derken aslında kendine kabul, kendimizi kabul etmekten bahsediyorum. Çünkü kendini kabul etmek, kendini iyi tanımak, kendini takdir etmek, kendiyle barışık olmak, bunların hepsi aslında özgüvenin gelişimine katkı sağlıyor. Kendi potansiyelinizin hep farkında olduğunuz günler diliyorum. İlla bir yerlerde bir potansiyeliniz vardır efendim. Onu kaybetmeyin, geç olmadan fark edin. Hepinize özgüven dolu, sağlık dolu günler diliyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.